Merhaba. Dudexa Pro iki yüz iki modelimiz. Bu modelimizin üzerinde iki adet yirmi watt Silvanya lamba mevcuttur. Gövdesi inox üç yüz dört kalite paslanmaz metalden imal edilmiştir. Cihaz tavana as-, e, asılmak suretiyle kullanılan ve, e, geniş alanlarda etkili olan bir cihazdır. Cihazın, e, yapışkan plaka değişimi son derece pratik ve, e, operatörü zorlamayacak şekilde tasarlanmıştır. Yapışkan plaka değişimi için eski yapışkan plakamız tepsi içerisinden rahatlıkla çıkartıldıktan sonra yeni yapışkan plaka yerleştirilir. Üzerindeki yağlı kağıt çıkartıldıktan sonra yapışkan plaka tepsi içine oturtulur ve kullanıma hazır hale gelmiş olur.